Ay. Mehmet Ali, geçen gün benim evime hırsız girdi.
Aa, geçmiş olsun. Ama bunun için doktora değil polise gitmen gerektiğini biliyorsun değil mi?
Espri anlayışın yıllar içinde hiç gelişmemiş Mehmet Ali'ciğim. Neyse asıl soru şu. Hırsızın çaldığı kutuların içinde benim yıllığım da vardı.
Ee, ya ben hala konunun hangi kısmı benimle alakalı gerçekten çok merak ediyorum.
Şimdi şu kısmı seninle alakalı. Sen senin yıllığını bana vereceksin. Ben onun fotokopisini çektireceğim, sonra sana geri vereceğim.
Of Deniz ya. Gerçekten sen hiç üşenmedin. Yıllığın fotokopisini istemek için mi buralara kadar geldin ya?
O yıllık benim için çok önemliydi Mehmet Ali.
Neden ya? Neden? Niye önemli bunun?
Çünkü sen oraya benim ilk aşkımsın yazmıştın.
Sus, sus. Öyle bir şey yok, yok öyle bir şey.
Hayır Mehmet Ali, bunu kabul et. Sen oraya Deniz, sen benim ilk büyük aşkımsın yazdın. Hem de böyle koca koca harflerle.
Ne olur sus, koca koca harflerle sus Deniz, ne olur sus. Yok öyle bir şey, kullanma. Sakın kullanma o kelimeyi.
Hadi sizin eve gidip yıllığı alalım.
Ya senin ne işin var bizim evde?
Merak ediyorum sizin evi.
Saçmalama Deniz, saçmalama. Allah aşkına saçmalama ya.
Ay.
Bak Deniz, yıllık evde duruyor mu, durmuyor mu bunu bile bilmiyorum yani.
Durduğunu ikimiz de biliyoruz. Lütfen Mehmet Ali ya. O fotokopiyi bana vereceksin, ben de sana geri vereceğim. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim, karşına çıkmayacağım, söz veriyorum. Ama vermezsen her gün buraya geleceğim, ısrar edeceğim. Ah, seçim senin.
Söz mü?
Söz.
Bir daha karşıma çıkmayacak mısın? Şu ilk aşkım muhabbetini de unutuyoruz. Bundan hiç kimseye hiçbir yerde bahsetmek yok.
Aman tamam, ne büyüttün ya, ne büyüttün üf, şu ilk aşkın muhabbetini. Tamam, ilk aşkım olman benim için önemli mi? Evet. Ama sen benim ilk aşkım değilsin ki. Yani ilk on olabilirsin ya da ilk yirmi falan.
Madem ben senin ilk aşkın değilim, bu yıllığı niye önemsiyorsun bu kadar o zaman?
Çünkü ben başka kimsenin ilk aşkı olamadım Mehmet Ali.
Sus, sus o kelimeyi kullanma. Hayır, hayır, kullanma o kelimeyi.
İlk aşkım kelimesini Mehmet Ali.
Kullanma dedim sana.
Mehmet Ali, karına benden bahsettin mi?
Nasıl ya? Saçmalama.
Yani karına ilk aşkından hiç bahsetmedin mi?
Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Ya karın hiç merak edip sormadı mı ilk aşkın kim diye?
Ya kullanma o kelimeyi, ne olur kullanma.
Ne olmuş?
Hayır, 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 hayır. O, kullanma o kelimeyi.
Mehmet Ali, ilk aşkım kelimesini mi kullanmayacaktım ben?
Evet, evet o kelimeyi.
Taktı.
Annem arıyor.
Efendim anne?
Evladım, üst katımızdan taşınmaya karar vermişsiniz. Yani duyduklarıma inanamıyorum Mehmet Ali. Bana bak, sen çok değiştin evladım. Hayır, bir şey demiyorum, taşının tabii. Belki son günlerimde yanımda olamayacaksınız. Belki de ben torunlarımı bir daha göremeyeceğim ama olsun, olsun.
Anneciğim o ne biçim bir laf öyle, ağzından yel alsın.
E öyle ama yavrum yani. Bak, babacığınla bizim bir ayağımız çukurda artık. Ha, her gün farklı farklı hastalıklarımız peyda olmaya başladı. Bir gün tansiyonumuz çıkar düşer bayılırız. Bir gün şekerimiz çıkar merdivenlerden aşağıya başımızı patlatırız düşer de. Sizin bunlardan haberiniz bile olmaz çocuğum, ruhunuz duymaz. Ha, ancak nerede duyarsınız biliyor musun? O televizyonda ana haber bültenlerinde. Belki de yüzümüzü son kez görürsünüz ekranda. Ama siz taşının. Taşının çocuğum. Hayalinizdeki hayatı yaşayın evladım. Ne yapalım biz sizin hayatınıza mani olmayalım çocuğum.
Anneciğim bak benim aklımı sen de bırakma ne olur. Deme öyle şeyler ya. Ben seni de babamı da asla yalnız bırakmam. Ben Aslı'yla konuşacağım bu konuyu. Hiç merak etme, taşınma falan olmayacak anne.
Yok çocuğum. Konuşma sen onunla, yok. Kızcağız o kadar heves etti şimdi. Yani boşu boşuna hevesini kursağında bırakma. Hı. Biz babanla kör topal idare ederiz. Şekerimiz düşer, gözümüz kararır. Merdivenlerden aşağıya yuvarlanıveririz Allah korusun. Ama olsun çocuğum, olsun. Siz hayatınıza bildiğiniz gibi devam edin çocuğum. Biz sizsiz de yaşamaya alışmamız lazım. Alo Mehmet Ali.
Anne ben sağ olduğum sürece senin ve babamın her zaman yanında olacağım. Tamam mı? Sen içini ferah tut.
Hayırlı evlat.
Canım evladım benim. Anneciğinin pırlantası. Muah!
Öptüm anneciğim. Sakın kullanma o kelimeyi.
Hayırlı evlat kelimesi.
Hayır, ilk aşkımı. Bak ben de kullandım. Hay dilime eşek arısı soksun.
Tın. Tamam o zaman. Sizin evden gidip alalım yıllığı.
Saçmalama ya. Senin ne işin var bizim evde?
Ya hayatım ne var alıp gideceğiz.
Kullanma şu kelimeyi.
Hayatımı da mı?
Onu da kullanma.
Kelime kalmadı kullanacak.
Konuşma. Ya sen nereden çıktın şimdi durup dururken ya?
Tamam yıllığı ver çıkıp gideyim hayatımdan.
Söz mü? Çıkacak mısın?
Söz. Sen madem ilk aşkının bu kadar çıkıp gitmesini istiyorsun hayatından, ben de çıkar giderim Mehmet Ali Bey.
Ya kullanma şu kelimeyi, kullanma.
Sen beni burada bekle. Ben eve gidip hemen geleceğim. Aydan benim hastalarımla Emre ilgilensin.
Tabii hocam. Birazdan kendisi burada olur zaten. Deniz Hanım.
Aa, efendim.
Ödeme.
Ay şimdi sırası mıydı?
Ben geldim.
Hayatım hoş geldin. Ay bugün öyle şeyler oldu ki inanamayacaksın.
Senin ne işin var burada?
Ay evini merak ettim.
Ya saçmalama, senin burada olmaman lazım.
Ne demek burada olmaman lazım?
Ne demek burada olmamam lazım? Ne demek saçma sapan konuşma Allah aşkına ya.
Mehmet Ali. Mehmet Ali. Bak bugün...
Oh.
Hayatım ne oldu? Bir değişik davranıyorsun.
İyi, çok hem de çok iyi. Ne bileyim böyle erken geldi falan bir enerji ya. Ne bileyim ben ya, içim kaynadı sana ya.
Ha. Ay Mehmet Ali bugün o kadar inanılmaz şeyler oldu ki bak şimdi. Öncelikle annenle çok önemli bir konuşma yaptım. Sonra Yağmur'la çok önemli başka bir konuşma yaptım. Sonra Rıfkı abimle yine çok önemli bir konuşma yaptım. Yani bugün böyle dünya önemli konuşma günü gibi bir şeydi benim için. Bak sen de eve erken geldin. Dur şimdi bak kendime kahve yapıyordum. Bir tane de sana yapayım. Şöyle uzun uzun anlatayım.
Olur açtım. Ah, ah. Git bakalım, ben yıllığı alıp geleceğim.
Anne, su alabilir miyim?
Aa.
Aa, baba? Senin ne işin var evde ya? Bir şey mi duydun da geldin?
Yok oğlum ben bir şey unuttum, onu almaya geldim. Hadi kendin al suyunu.
T- tamam baba.
Çabuk al. Ay. Oh afiyet olsun canım benim.
Sağ ol babacığım.
Afiyet olsun abi. Çabuk. Hemen gidiyorsun çabuk acele et.
Saçmalama Mehmet Ali.
Sakın kullanma o kelimeyi.
Ya ne kelimesi kullandım ki?
Kullanma işte kullanma.
Ay kahveler bir köpüklü oldu, bir köpüklü oldu.
Ben de üstümü değişeyim dedim de sonra vazgeçtim. Oo. Eline sağlık. Bir tane ne güzel olmuş hakikaten ya. Vallahi çok güzel. Kahve çok güzel görünüyor. Hmm. Tadına bak tadına. <laughs> Oho.
Ay Mehmet Ali, annen bir anlayışla karşıladı. Bir anlayışla karşıladı anlattıklarımı. Yani inan küçük dilimi yutacaktım.
Tabii canım, annem benim çok şeydir, insandır, anlayışlı bir insandır hem de.
Sonra Yağmur geldi. Ne dedi biliyor musun? Anne ben aşık oldum dedi.
Ya.
Ya. Hem de ilk defa aşık olmuş. Ne güzel değil mi Mehmet Ali?
Ne güzel.
Ama sen yine de bilmiyormuş gibi yap. Durum çok ciddi. Yani evlilik falan olabilir.
Ne güzel.
Tabii çok güzel ya. Yani insanın aşık olduğu biriyle evlenmesi çok güzel. Hele ki ilk aşkıyla.
Kullanma o kelimeyi.
Efendim hayatım? Neden? Yani ben senin ilk aşkın değil miyim?
Evet.
Evet tamam. Sen benim ilk aşkımsın, ben senin ilk aşkın.
Karına yalan mı söyledin?
Hayır!
Nasıl hayır?
Sana demedim ben hayatım.
Kime dedin hayatım?
Öyle genel olarak. Yani kızım evleniyor ya şimdi. Hayır! Olamaz dedim ya. Duygulandım yani.
Ay Mehmet Ali, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen benim ilk aşkımdın, ben senin ilk aşkındım, evlendik. Şimdi Yağmur ilk aşkıyla evlenecek. Eğer Oğulcan da ilk aşkıyla evlenirse, yani bu bizde böyle tatlı bir aile geleneğine dönüşebilir. İlk aşk ailesi.
Kullanma o kelimeyi. Hayatım sen bana bir kahve daha yap ya.
Aa, vallahi senin bu kadar kahve sevdiğini bilmiyordum. Bugün gerçekten çok önemli bir gün.